Bu videomuzda kayıt olma işlemi ile ilgili bazı düzenlemeler yapacağız. Bu düzenlemelerden ilki şöyle: biz şifrelerimizi S H A iki yüz elli altı kullanarak tuttuk. Yani kayıt olurken kullanıcının girdiği şifreyi, şuradaki text box'a girdiği şifreyi S H A iki yüz elli altıya çevirerek veri tabanında tuttuk. Fakat genelde uygulamalarda veya web sitelerinde şunu görürüz. Buraya girilen şifrenin belirli bir karakter sayısına ulaşması istenir. Yani en az altı haneli bir şifre giriniz derler mesela veya en az sekiz haneli bir şifre giriniz derler. Bunu şöyle yapacağız. Buradaki bu düzenlemeyi. Aslında bizim burada çok ihtiyacımız yok. Çünkü S H A iki yüz elli altıya çevirdiğimizde bir karakter bile girilse şifre, algoritma onu altmış dört karaktere çıkarıyordu. Fakat yine de girilen şifre, şifrenin karakterini düzenlemek için şunu kullanabiliriz. Şurada bir if bloğu açalım. If diyelim. Parantezin arasında tbox password ne diyeceğiz? Tbox password diyeceğiz sanırım. Tbox password kayıt olma şifre kutusu. Şu yani. Kayıt olurken kullandığımız şifre kutusu. Nokta text nokta deyip buradan length özelliğini seçiyoruz. Yani uzunluk. Şifrenin uzunluğu küçükse mesela sekizden. sekizden küçükse ne yapacak? Messagebox nokta show bir mesaj kutusu gösterecek. Ve burada diyecek ki şifrenizin karakter uzunluğu sekiz karakterden düşük olamaz. Bunu dedikten sonra alta bir de else açacağız. Else'in içine yaptığımız işlemleri alacağız. Çünkü if kısmı gerçekleşmezse else kısmı gerçekleşecek. Yani şifrenin uzunluğu sekizden büyükse veya eşitse de yapalım. Bu şekilde. sekizden uzun olmalı. Bu şekilde ayarladık. Yani en az dokuz karakter olmalı şifre. Girilen şifre. Bu şekilde ayarlama yapabilirsiniz. Mesela bir kayıt olmayı deneyelim.
Buraya rastgele veriler giriyorum. Alta da şifremizi giriyorduk. Buraya sadece E yazıyorum mesela. Register'a tıkladığımda hata aldım ve kayıt olmadık. Onu da hemen görelim S Q L'den. Açılsın. Bu şekilde yapmış olduk. Buna ek olarak şunlar da eklenebilir. S Q L'den bakacağız az sonra. Şunlar da eklenebilir. Mesela en az bir tane içinde en az bir tane sembol olsun. Yani ünlem, yıldız, herhangi bir sembol olsun. Şifrenin içinde en az bir tane. En az bir tane sayı olsun. Bunlar da ayarlanabilir. Bunları da sonraki videolarda yaparız. Şimdi bakalım. Şunu kullanıyorduk sanırım. Burada evet kullanıcı tablomuz var. Bizim iki tane kullanıcımız vardı. Az önce kayıt olduk. Bakın üçüncü kayıt olmadı buraya. Çünkü şifresinin karakter uzunluğu sekizden düşüktü. Bir daha deneyelim göstermek amacıyla. Sadece tek karakterlik bir şifre giriyorum. Kayıt ola bastığım zaman hatayı verdi. Bakalım buraya kayıt olduk mu? Olmadık. Bu şekilde. Sadece şifre kutusu değil, yani diğerlerini de kontrol ettirebilirsiniz. Herhangi bir koşul varsa. Bu şekilde kayıt olma sırasında bazı şeyleri kontrol ettirmemiz gerekiyor güvenlik açısından. Yani hem kendi uygulamamızın güvenliği açısından hem de kullanıcıların güvenliği açısından. Bunu şu an yaptık fakat biz zaten S H A kullanmıştık dediğim gibi. Yani oraya tek karakterlik bir şifre girilse bile bunu biz altmış dört karaktere çevirecektik zaten. O yüzden yani buna gerek var mıydı şu an tartışılır. Fakat S H A yapmasaydık böyle bir şey yapmamız kesinlikle gerekecekti. Daha güvenli olması açısından, kullanıcıların bilgilerinin daha güvenli bir şekilde tutulması açısından. Bunu yaptırma sebebimiz zaten şifrelerin daha az tahmin edilebilir olması. Yani bu şifrelerde ne kadar çok sembol varsa, ne kadar çok sayı, ne kadar çok karakter varsa şifrelerin kırılma ihtimali azalmakta. Çünkü brute force denen yöntemi duymuşsunuzdur. Yani, e, şifreleri kırmak için sürekli deniyorlar. Hani belirli uygulamalar var. Sürekli deneniyor. Yani mesela be-, birden başlayıp Ne bileyim E bir yazıyor başta, sonrasında E iki, E üç tek tek bir sürü ihtimali denemekte bu yöntem. Buna bir önlem yaptığımız şey. Genel olarak zaten uygulamalarında veya web sitelerinde bizden bunu istemesinin sebebi bu. Yani şifrelerimizin kırılma ihtimaline karşı daha zor tahmin edilmesi. Şöyle bir şey görmüştüm internette. S H A'nın kırılması, yani S H A iki yüz elli altı ile tutulan bir şifrenin kırılması, denenerek kırılması şu karakterlerin sanırım kırk elli yıl alabiliyormuş. Ve hani çok, e, yüksek performans gerektiren bir işlem zaten bunu yapmak, bu şifreleri denemek sürekli. Artık bu denemelere karşı da önlem alındı zaten. Hani şey yapıyorlar mesela. Hani insanlar, kırmaya çalışanlar kendi elleriyle bunları denemedikleri için şey oluyor mesela, beş kere denedikten sonra cooldown veriyor. Yani üç gün sonra deneyebiliyorsun. Veya beş kere denedikten sonra captcha filan çıkıyor artık. Hani şey olması adına, uygulama bunu deniyorsa, hani bir insan o şifreyi denemiyorsa eliyle kırmayı, uygulama o captcha'yı geçemeyecek zaten. Hani şey var ya, böyle robot olmadığınızı kanıtlayın tarzında şeyler. Onları geçemeyeceği için böyle şeyler koyuyorlar artık. İyice imkansızlaştı deneyerek kırmak. Yani kısacası burada yaptığımız şeyler de buna bir önlem. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu videomuz bu kadardı.